Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Göktuğ. Bugün FIFA 20 Sivasspor kariyerimize 10. bölümüyle facecam'li bir şekilde artık beni de görüyorsunuz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu kanalımızın ve Sivasspor kariyerimizin 10. bölümü arkadaşlar. 10. bölüm yani artık yavaş yavaş şu dışarıdan gelen seslerden <laughs> dolayı kusura bakmayın. Artık yavaş yavaş hem kariyerimize devam ediyoruz hem YouTube'a devam ediyoruz. Gelişiyoruz. Her şey umarım daha güzel olacak. Şimdi en son bölüm Malatya Spor, dur o 8. bölümdü. Gençler Birliği ve Göztepe ile 2-2 berabere kalmıştık. Bu bölümde ise kupa maçlarımız olacak. Kendi oyuncularımızla sözleşme yenilemeye çalışacağız. İç transfer. Dış transferde de fazla bir paramız yokmuş. Ben baktım videoya girmeden önce. Ama dış transferde de yapabildiğimiz kadar transfer yapmaya çalışacağız. Maça geçelim. Evet, Sivas 4 Eylül Stadyumunda Renktaş takımımız Antalyaspor'la oynayacağız. Kendi evimizde çok iyi olduğumuz söylenemez. Ama çok kötü de değiliz yani. 10 maçtır yenilmiyorduk ligde. Bakalım bu harman kadroyla neler yapacağız kupada. Hem yeni oyuncularımızı göreceğiz hem de belki bunları ligde de kullanırız ha. Yasin kesti bu arada. Emre Kılınç'tan önce savunma uzaklaştırdı. Doğukan Sinik, Mukairu, Eren Albayrak'tan önce Barış girdi araya. Isaac Kafi, Petar Skuletic, Sivas'ın yeni oyuncusu. Çok kötü pas be oğlum. Niye öyle bir pas yaptım acaba ben de bilmiyorum. Bünyamin, Hamilton, Doğukan, Bünyamin iyi pas yaptılar. Hakan Özmert, Doğukan.
Geliyorlar. Gol yedik. Mukayro attı. Olsun. Gol yemeye alışırız zaten. Az takımda olsa, yedek takımda olsa sürekli gol yiyoruz. Telafi ederiz. Antalyaspor avantajı eline aldı kupada. Çok boş kalmış. O kısa orası niyeyse. Takım çok uyumsuz ya. Bu kadar oyuncuyu acaba değiştirmese miydim? Gökhan İnler. Mert Hakan. Yasin'i kaçırmaya çalıştık. Yasin Öztekin. Güzel pas Mert Hakan'a. Mert Hakan güzel de çekti. Skuletic'e de verdi. Petar Skuletic. 32 Trabzon, Sivas'ın Trabzon'da ağzıma takıldı bugün. Sivasspor'un ara transfer döneminde aldığı Petar Skuletic Yasin'in pasında. Yasin Mert Hakan iyi anlaşıyor. Güzel bir gol attı. İşte böyle bitirdi Skuletic. Güzel. En az 2 gol daha atmamız lazım ki avantaj için bayağı iddialı gidelim oraya. Yasin, Skuletic, Mert Hakan. Bu sefer savunma. Skuletic girmek istedi. Doğukan izin vermedi. Ufuk, Eren, Ufuk, Harun, Hamilton, Samassa. Ay düzelttim. Samassa ağzıma takılmış. Muammer. <laughs> İlk yarı 1-1 bitti. Sakin bir ilk yarı geçirdik. Aynı kadroya devam edelim. 55, 65, 75'te de değişiklikleri yaparız. Güzel. Ufu bunlar sol bek mi oynatıyor gerçekten ya? İlginç bir tercih olmuş. Barış çok güzel.
Emre Kılınç al götür. Götür aslanım. Birikin ileride. Birik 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 birik. Emre Kılınç. Vuruş top ağlarda. 2-1. Yasin Öztekin. Değil mi? Doğru. Sözleşme yenilediğimiz iki oyuncu iki asist yaptı. Bunlar da bize işaret mi? <laughs> Aldı at dedik Yasin'e. Güzel bir gol oldu. İyi bir kaleci olsa o iki şutu da tutabilir daha. Bofin ya da Ferhat olsa. Şimdi onlar düşünsün. Biz istediğimizi yaptık. Biz rölantiye alırız bundan sonra oyunu. Dakika 55'e yaklaşıyor. Değişiklik yapacağım. Güzel. Hemen bir dakika. Gökhan İnler'in yerine Ediz Macar. Box to box, yani hem defans hem hücum yönünde oynayabilen bir orta saha çıkarttık altyapıdan. 16 yaşında 64 overall. Ona ben şans vermek istiyorum. Oynatacağım demiştim, sözümde durayım. Vay vay vay. Kai Havertz, Leverkusen'in genç yıldızı. Aynı zamanda Alman milli takımının da gitmiş şeye, Manchester City'ye. Helal olsun, adamlar ne transfer yapıyor. Biz de oyuncu satmayı bekliyoruz yapmak için. Kader. Evet, Ediz Macar 16 ya da 17 yaşında ilk maçına çıkıyor. Sivasspor Antalyaspor. Bakalım nasıl oynayacak. Mert Hakan. Olsun olsun. Ediz'in ilk pası hatalı oldu ama olsun. Eren'le geliyor Antalyaspor. Güzel güzel. Kaleci Muammer. Kafi. Ediz Macar. Ediz daha çok erken bu hareketler için. Fetiç. Mert Hakan. Ben bir değişiklik daha yapacaktım 65'te. Onu unutmadan yapayım. Fernando'yu alacağım buraya. Bir de forvette deneyeceğim onu. Emre Kılınç kesti. Yasin mi vurdu? Kim vurdu orada ya? Top out'a çıktı ama.
Onlarda da Mukairu Adis Jahovic değişikliği var. Yasin kesti şimdi. Vuruş Fernando'dan. Diagonal gitti top. Samba Kamara. İyi bir orta, savunmadan döndü. Kontra şansı Hamilton'la geliyor Antalyaspor. Güzel. Ağzımı açmayayım aman. Hemen hata. Oo, aferin lan sana Edis. Bu çocuk adam olur. Franco Escobar. Mert Hakan. Yine o ilk goldeki gibi paslarla başladılar. Vallahi başım döndü. Bu nasıl pastı ya? Muammer'e çok fazla iş düşmedi ama yani o da iyi götürüyor şu ana kadar. Edis hemen yardıma. Hı. Bakalım savunma yönü nasıl? Escobar aferin lan. Oyuncularımız istekli. Forma giyemeyen oyuncularımız. Emre ne yapıyorsunuz ya? Hah. Escobar formaya göz kırpıyorsun. Bir de bunu da aferin sana. Rövanş için illa riske atacağız ya. Jahovic tamamladı tabi. Emre Kılınç'ın verdiği saçma salak bir pas yüzünden oldu. Ne yapsak ki? Edis'i ben orada deneyeceğim. Şuraya da Marin alacağım. Kamara bizim kalitemizde değil. Kamara'yı satış listesine koyacağım. Hiç hiç. Caner yokken iyi oynuyordu da kupada dökülüyor. Onun kadar bile oynamayanlar iyi oynuyor. O berbat. Antonio Marin. Taze kan. Bakalım ne yapacak. Çıkmadı mı hocam?
Dakikalar 88'i gösteriyor. Bir gol daha yersek rövanşta işimiz çok zor. Franco Escobar bugün hatasız oynadı diyebilirim. Bu performansını değerlendireceğim onu. Ediz. Güzel geliyoruz. Mert Hakan. İyi döndü Yasin'e. Yasin Öztekin. Fernando. Fernando vurdu. Korner. Hakem attıracak mı? Son bir şans olur mu? Yasin Öztekin kullandı. Hamilton vurdu kafayı. 2-2 berabere kalıyoruz. Kendi evimizde Antalyaspor'la. Taktık bu 2-2'ye yani. Gençler Birliği Sivas 2-2. Sivas Göztepe 2-2. Sivas Antalya 2-2. Bu nedir ya? Ediz Macar ilk maçına göre hataları vardı ama olsun. Tolere edilebilir. Kamara'yı, kaleci Muammer'i pek beğenemedim. Barış'ı beğendim. Skuletic bir kere geldi top. Onu da attı. Mert Hakan iyiydi. Emre Kılınç kötüydü. Riske attık. Bakalım röportajda ne diyeceğiz. Söylentilere göre Emre Kılınç Sivasspor ile yeni bir sözleşme imzalamadı. Bu konudaki yorumlarınız nelerdir? Oyuncular bugünlerde başına bir buyruk davranabiliyor. Emre Kılınç konusu da böyle oldu. Sivasspor takımında harika bir yapı kurmaya çalışıyoruz ve onun bu yapının parçası olup olmayacağını kendisi belirleyecek. Orası sonunu salladım tabi. <laughs> Bugün evinizde kazanamadınız. Deplasman maçında rakibiniz favori mi oldu? Akıl oyunlarıyla uğraşacak durumda değilim. Son anlardaki Antalyaspor golü planlarınızda yokmuş gibi göründü. Açıkçası böyle bir hatayı tolere edebileceğimizi sanmıyorum. Savunmamız son düdüğe kadar pür dikkat oynamalı. Bugün kazanamadığımız için hayal kırıklığı yaşadım. Teşekkürler. Başka soru almayacağım diyoruz. İlk 11 her Uğur sen niye şey yapıyorsun ki oğlum, ben seni beğeniyorum. Allah Allah. Aa, Armin Derli'ye şans vereceğim dedim, vermedim.
Mert Hakan Yandaş'a teklif geldi. Girona. 3.3 veriyorlar. 5'ten aşağı vermem. Hakan Arslan'ı mı? Onu da 2'den aşağı. Evet. İlk maçımız, FIFA'daki ilk maçımız Beşiktaş'taydı. Lig maçımız. Yine Beşiktaş'ta oynuyoruz. Aramızda bir puan var. 5. Göztepe'nin 31 puanı, bizim ise 26 puanımız var. Yenmemiz lazım. Deplasmanda Vodafone Park'a gidiyoruz. Beşiktaş, Sivasspor. Böyle oynayalım hadi. Oyun öyle verdi. Şimdi bu arkadaşı yedekleri alalım. Hatta geçen maç çok iyiydi. Ben onu oynatacağım. Gerisi aynı kalabilir bence. Rotasyon yaptığımızda iyi olmuş. Ben Antalya ile içeride dışarıda oynayıp ondan sonra Beşiktaş maçı var sanıyordum. Evet, maça geçelim. Ocak ayındayız. Kış ayı. Soğuk bir havada Beşiktaş'la deplasmandayız. 3 maçtır kazanamıyoruz. Gençler Birliği'ne, Göztepe ile, Antalyaspor'la 2-2, 2-2, 2-2 berabere kaldık. Beşiktaş rakibimiz, mutlak yenmemiz lazım. Başlayalım. Beşiktaş'ın vuruşuyla maç başladı. Umut Nayır, Adem Ljajic, Kevin Prince Boateng, Muhammed Elneny, Umut Nayır, Apinangoye. Beşiktaş çok baskılı başladı. Claudemir'le kaptırdık. N'Koudou'yla geliyorlar. Umut Nayır <laughs> enteresan bir vuruş yaptı. İlk atak Beşiktaş'tan. Şimdi Antonio Marin. Marin aldı önüne. Antonio Marin vuruş direkten döndü. Atak devam ediyor. Escobar. Tekrar Marin. Çok inanmıştım gol olacağına. <laughs> Ljajic, Umut, Kevin Prince Boateng. N'Koudou ilk yarı bitmek üzere. Sakın sakın sakın. Bravo Caner. Dalın abi adamlara. Tekme tokat çıkın. İlk yarıyı güzel bitirdik. Marin'in güzel bir şutu var. Tek pozisyonumuz da o. Beşiktaş bariz bir şekilde üstünlük kurdu. İkinci yarı neler yapacağız bakalım. Aynı kadroyla devam mı etsek? Devam edelim aynı kadroyla ya. İkinci yarıya Yatabare'nin vuruşuyla başladık. Claudemir, Emre, Franco Escobar, Apindangoye, Caner, Mert Hakan, Uğur, Mert Hakan, Yatabare önünde kaldı. Yatabare. Keşke biraz daha gitseydim ya. Acele ettim. İkinci. Evet, değişiklik. Hangi bölgede yapsak? Orta sahamız hızlı mı geçiliyor? Emre Kılınç pek etkili değil. Onun yerine Fernando'yu alalım. Ve maça devam edelim. Diaby, Ljajic, Umut Nayır, Uğur, bravo. Değişiklik yapılıyor. N'Koudou Lens. Bizde de Emre Kılınç, Fernando değişiklikleri yaptık. Elneny, Jeremain Lens, Marin iyi oynuyor. Marin'i almayacağım. Orta saham yoruldu. Claudemir, Gökhan İnler değişikliğini yapacak. Gökhan İnler eski takımına karşı bir oynasın. Evet, değişiklikten sonra Dorukhan, Lens, Gökhan İnler'in hatası. Güzel kapattık. Bravo. Mert Hakan. Marin offside'de ya. Dakikalar 74.
Lens, Vida, Hakan Arslan, Antonio Marin, Mert Hakan. Gidiyoruz, gidiyoruz. O kadar 3 tane net gol kaçırırsan ama dakika 80. En az birini atmamız lazım. Aferin sana Franco Escobar. Vallahi çok güzel pas. Antonio Marin aldı önüne. Marin attı golü. Antonio Marin. Maçın başından beri iyi oynuyor. Bunu bir golle taçlandırdı. Çok şükür. Mert Hakan Yasin değişikliğini de yapalım. Vodafone Park'tan galibiyetle dönebilecek miyiz? Marin çok güzel bitirdi. Yatabare'ye versem mi diye düşündüm ama dedim bir daha vermeyeyim. İşte böyle seviniyoruz oyunda. Büyük takımlara yenilmemezliğimiz devam edecek Allah'ın izniyle. Son değişikliğimizi de yaptık. Dakika 83. Yasin girdi oyuna. Beşiktaş maçın başında öyle bir başladı ki maça, dedim bunlar bize duman eder. Allah'tan toparladık. Marin. Samassa. Orada Escobar'ın çaldığı top çok kritikti. Franco Escobar Goiano'nun yerine alacak bu gidişle. İşte ben niye stoper istiyorum sizden? Apindango'nun demin kaptırdığı topu gördünüz. Çok tehlikeli bir top alabilirdi yani. Elneny Lens. Oy. O ne be? Topu göremedim ha bir an. O kadar hızlı gitti ki. Dedim aha vallahi yazdı herhalde. Korktum. Kale vuruşunu kullandık. Artı 3 verdi. Dorukan iyi bir pas. Samassa tek yumruk. Fernando. Apinangoye iyi yere. Fernando aldı önüne. Son bir atak şansı bizim için. Fernando gitti, verdi pasını. Yatabare şık bir gol denemesi denedi.
Drogba'nın şutu gibi Real Madrid attı. Ve galiba bitti maç. 1-0 kazanıyoruz. Beşiktaş'ı Vodafone Park'ta yeniyoruz. Büyük takımlara biliyorsunuz yenilmemiştik. Başakşehir hariç hiçbirine yenilmedik. Galatasaray'ı da yenmiştik. Fener'i de yenmiştik. Beşiktaş'la ilk maçta berabere kalmıştık 1-1. Trabzon'la da 0-0 kalmıştık galiba. Beşiktaş'ı da yendik. Yenemediğimiz bir tek Trabzonspor ve Başakşehir kaldı. Onları da yendiğimiz an büyük takımların hepsini yenmiş oluyoruz. Bu bizim için önemliydi. Puanımızı 29 yaptık. Kaçan goller var ama Marin önüne alışı, gidişi, vuruşu mükemmel bir gol. Yatabare'ye versem mi dedim. Dedim yok, kaleci alır. Vida kapar. Ben vurayım. Risk aldım. İyi ki de almışım. Oh, şükürler olsun. Röportajı verelim. Mert Hakan iyiydi. Marin iyiydi. Emre biraz kötü gibi. O da sözleşme yenilemek istedim aslında. Yenilenmedi mi? Ne oldu? Videoda bir daha izleyeceğim orayı. Evet, röportajdayız. Bakalım ne soracaklar. Sivasspor Süper Lig maçlarında henüz yenilgi görmedi. Bu seriyi sürdüreceğinize inanıyor musunuz? 11 maçtır yenilmememizin bir sebebi var. Savunmamız taş gibi diyor. Ben hala taş gibi olduğuna inanmıyorum. Biraz şans eseri de kaçırıyor rakipler. Beceriksizliklerinden de oluyor. Bugünkü maçta fark yaratan sizce neydi? Takımın skoru belirleyen golü attı. Maç hakkında ne düşünüyorsunuz? Bugün iyi bir iş çıkardık ve puanları aldık. Bugünkü performansı derinlemesine incelemeyi düşünmüyorum. Önümüzdeki maça odaklandık bile. Tebrikler. Bu kez Beşiktaş Jimnastik Kulübü takımını yenmeyi başardınız. Bu maç hakkında ne düşünüyorsunuz? Oyuncuların bir kez daha kendilerini kanıtladı. Taraftarımız Sivasspor takımı neden desteklerini bir kez daha hatırladı. İyice gaza geldik. İyice gaza geliyoruz. Teşekkürler. Başka soru almayacağım dedik. Ve evet, bir bildirim var. Kopenhag'ın Andre Castro istiyormuş. Bu Kopenhag da herkes istiyor. Hakan Arslan'ı, Osorio'yu. Yeni oyuncumuz Jonathan Osorio orta saha. Herkese istiyor. Şimdi de Andre Castro'ya sulanmış. Castro şu Göztepe'deki mi ya? Onu da alabilirim aslında ha. İyi bir oyuncu. Dur, nereden bulacağız onu ya? Göztepe amblemini bulalım. Heh. Şurada şu. Titiymiş o.
Evet, Andre Castro'ya da haftalık ben 20.000 vereceğim. Andre Castro da gelirse orta sahamız taş gibi olur. Evet arkadaşlar, orta saha transferini yaptık. Sizlerden ricam bana stoper, savunmamızı toparlayabilecek bir stoper ve hızlı bir santrafor. Hızlı olmasına gerek yok aslında da hızlı olursa çok daha iyi olur. Şu Antalya maçına kadar ilerletelim hatta. Hızlı bir santrafor istiyorum sizlerden. Castro gelmedi. Elia çok formda aslında. Elia'nın sözleşmesi bitiyorsa Elia'yı da almayı deneyelim. Sevdiğim bir oyuncu. Başakşehirli. Kaçunga mı? Bu da iyi. Bu da forvet de oynayabiliyor. O arkadaş da olur. Elia. El Hero Elia. Ha. Bir de bir tane santrafor bulmuştum ben. Tipi falan da bayağı iyiydi. İzlandalı. O arkadaşı da ekleyelim. Sağa çıkmıyormuş. Olsun. Bayağı yakışıklı yalnız. Evet, oyuncularımızı ekledik. Bu üç arkadaşı da almak için teklif yaparız. Neyse, Facecam'le ilk videomuzu çekmiş olduk. Sizlerden ricam kanalıma abone olmanız, arkadaşlarınıza önermeniz ve videoya like atmanız. Bu üçünü yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Benim daha çok video çekme isteğim yerine geliyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Transfer önerinizi yapmayı unutmayın. Bir stoper, bir forvet almayı düşünüyorum. Seneye yeni takımını da kuruyoruz bir yandan. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.